Evet, çember temel elemanlarda ikinci videomuzda beraberiz. Soru çözmeye devam ediyoruz. Sorumuzu okudunuz hızlıca. Çember biçiminde çamura saplanmış teker diyor. Bunu modelleyelim. Daha güzel göreceğiz. Şöyle bizim tekerimiz olsun. Ve çamurun da battığı kısım şöyle bir şey olsun. Evet, burada A noktamız ve B noktamız. Gördüğünüz gibi çamurun o sınırı aslında bir kiriş olmuş oldu. Aşağı taraf ve üst taraf merkezimizde şurada bir yerde. Şöyle. Ne diyor bize? Merkezin çamura uzaklığı. Ne demek bu? Merkezden bu kirişimize bir dik çiziyoruz. İşte bu uzaklık, uzunluk neymiş? on ikiymiş. on iki santimetre. Ve A B uzunluğu otuz iki santim diyor. E ben buradan bir dik çizince bu dik ne yaptı kirişimizi? ikiye böldü değil mi? Yani on altı, on altı diye böldü. Neyi soruyor bize? Tekerleğin çapını soruyor. E ben yarıçapı bulursam çapı da buldum demektir. O zaman ne yapıyoruz? Bu sorularda ne yapacaktık? Burayı birleştirecektik. Bu bizim yarıçapımızdı, değil mi? Ve burada ne oluştu? Bir tane dik üçgen oluştu. Şöyle buraya alalım. Şeklimizi. Burası R, burası on iki idi, burası on altı idi ve burası dikti, değil mi? Özel üçgenimiz var mı diye bakalım. üçün dört katı, dördün dört katı. O zaman bu da beşin dört katı olacaktır. Değil mi? üç, dört, beş üçgenimizden yarıçap yirmiymiş. Bize neyi soruyordu? Çap soruluyordu, değil mi? Çap neydi? İki tane yarıçaptı. Yani kırk santimetreymiş diye sorumuzu bitirmiş olduk. Tabii soruları çözerken lütfen önce kendiniz deneyin, çözmeye çalışın ve yapamadıkça videoyu durdurarak sırayla bakın. Bir anda çözümü izlemeyin. Yoksa size bir faydası olmayacaktır bunların. Evet, diğer sorumuzu okuyoruz. Bir çemberde diyor yine anlatıyor. Modelleyelim. Tür problem şeklinde olan şeyler özellikle modelleyelim biz. Bir çemberde dediği kirişin merkeze uzaklığı diyor. Ben rastgele bir kiriş çizeyim şuraya. Şöyle rastgele bir kiriş çizdim. Şurası da merkezimiz olsun bizim yine. Evet. Verileri yerleştirelim buraya. Merkezimiz şurası demiştik.
Uzaklık deyince ne yapıyorduk? Merkezimizden kirişe bir dik çiziyorduk. Değil mi? Şuraya O diyelim merkezimize. Kirişin merkeze uzaklığı beş santimetreymiş. Yani burası beşmiş. E çizdiğiniz dik ayak ne yapıyordu? Kirişi ortadan ikiye bölüyordu değil mi? Dolayısıyla tamamı yirmi dört olduğuna göre yarısı on iki olacaktır. Deminki soruda yaptığımız klasik hareket yine merkez ile kirişin o değme noktasını, çembere değme noktasını birleştiriyorum. Burası bizim yarıçapımız olacaktı. Ve yine bir dik üçgen çıktı. Yine özel üçgen mi diye bakıyoruz değil mi? beş, on iki nedir? beş, on iki, on üç üçgeniymiş. Demek ki bizim yarıçapımız on üçmüş diye söyledik. Bir diğer ifade ne diyor? Bir kirişe dik olarak olan bir çap, kiriş ve kiriş ile belirtilen yayların her birini iki eşit parçaya böler ifadesinin doğruluğunu gösterelim diyor. Yani burada bir anlamda ispat yapacağız yine. İspat yapacağız. İspatlar bizim için önemliydi. Niye? Klasik olmayan sorularda ne yapacağımızı gösteren hareketlerdi bunlar. Evet, ifademizi yapalım. Bir tane çapımız varmış değil mi? Çizdik. Bu çap nasıl bir çapmış? Bir kirişe dik olan çap. Bir tane de kirişim var demek ki. Şöyle bir tane de kiriş çizdim ben. Biraz yamuk oldu ama olsun artık. Bu ikisi ne olacakmış? Dik olacakmış. Değil mi? E çap olduğuna göre demek ki benim merkezim buralarda bir yerde rastgele bir yere alabiliriz. Çünkü modelleme yapıyoruz biz. O diyelim buna. Ne diyor? E, belir, kiriş ile belirlenen yayların her birini eşit böler diyor. Zaten tanımdan biliyorduk. Bu ikiye bölünecekti. Değil mi? Merkezden kirişe indirilen dikme ikiye bölüyordu. O belli bir şey zaten. Onu bölecekti. Bunun istediği ne? Diyor ki şu yayları da ikiye böler. Yani şu yayın ölçüsüyle şu yayın ölçüsü de eşittir diyor. Şöyle diyelim. A B olsun uçları. Şurası olsun. Ne diyor bana? A C yayının ölçüsüyle C B yayının ölçüsü de aynıdır diyor. Bunları göster bana diyor. Evet. Başlayalım yapmaya.
Yine yarıçapları hep güzel kullanmak gerekiyor dedik ya. Ben şöyle birleştirdim bunu. Şunu da birleştirdim. Ve ne oldu burada? Şurayı da şöyle renklendirelim yine. Yeşil üçgenimiz ne oldu? İkizkenar üçgen oldu. Neden? Bu yarıçap, bu da yarıçap. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgende kirişte yaptığımız ispattaki gibi tepeden tabana indirdiğiniz şu dikme aynı zamanda kenar ortaydı. Evet, görüyoruz zaten. Aynı zamanda neydi? Açıortaydı. Yani şu iki açı nedir? Birbirine eşittir. Değil mi? Merkez açının tanımından biliyoruz ki merkez açı neydi? Köşesi merkezde olan bir açıydı. Şöyle uzatıyorum bunun kollarını. O zaman bunun gördüğü yay, yani şurası ve diğerinin gördüğü yay şurası. Nasıl bir ilişki var? Şu açımıza alfa dersek A C yayının ölçüsü de alfadır. E, otomatikman bu da alfa. Bunun karşısındaki gördüğü yay da alfadır. Ne oldu? Bizim ispatımız tamamlanmış oldu. Yani kirişe dik olan çap yayları da ikiye bölermiş. Evet. Bir sorumuz var yine. Yine defalarca söylediğimiz gibi ne yapacağız? Önce videoyu durduracağız ve kendiniz bir kağıda çizin bunu ve yapmaya çalışın. Evet, şöyle baktık neler var, ne olacak filan diye, neler yapabiliriz burada diye. A D on ikiymiş. Verilenleri, soruyu mutlaka okuyun. Bizim öğrencilerin en zayıf olduğu noktalardan birisi. Sadece şekle bakıyorlar, soruyu okumuyorlar. Verilenleri yerleştirin, neler var neler yok diye. A D on ikiymiş. A D bakın burada görüyorsunuz on ikiymiş ve ikiye bölündüğünü gösteriyor. Dolayısıyla A C altı, B D, pardon C D altıdır. E B yirmiymiş. E B bakın sonuna kadar gidiyor. Üzerine yazmayacağım çünkü neresinin olduğu karışacaktır burada. Ne görüyorum ben? A D bir kiriş. E B buraya dik olmuş değil mi? Ve ikiye bölmüş. Ha, o zaman hemen hatırladık değil mi en baştaki konuları? Neydi? Kirişin ortasından çizilen dik nereden geçer? Merkezden geçer. Demek ki E B aslında çap. Ve merkezimiz bizim bu şuralarda bir yerlerde. Yani E B'nin üzerindedir. Buraya O diyelim. E B çapmış yani. Güzel. E O kaçtır o zaman? ondur değil mi? O B de yine ondur.
Ne yapacağız burada şimdi? Ne yapabiliriz burada? İleriki konularımızda e, çember kuvvet konuları vardı. Oralardan çok daha rahat yapardık. Şimdi üçgenleri iyi bilmek gerekiyor dedik. Üçgenleri biliyorsak işlemlerimiz daha kolaydır. Dik üçgenleri, ikizkenar üçgenleri, bunları biliyorsak işimiz daha kolaydır diye söylemiştik. Evet. Üçgenleri güzel kullanalım dedik. Şuradan birleştirdim. Burada yarıçaptır değil mi? Burası da ondur o zaman. Bakın şurada bir dik üçgenim var değil mi? Şurası kaç? altı. Hipotenüs on. Yine özel üçgenim var mı diye bakıyorum ben. üç, beş. O zaman burası üç, dört, beş üçgeninden sekizdir. Değil mi? Evet. E C kaçmış demek ki? on sekiz. A C kaçtır? altıdır. O zaman Pisagor bağıntısından x kare eşittir, değil mi? on sekizin karesi artı altının karesi olacaktır. Ve hesabımız hesabı yaparsak normal klasik bir hesap yapmayacağız burada. on sekizin karesini falan alıp altının karesiyle toplamayacağız. Ne yapalım dedik? Hemen önceki konularımız gelecek. on sekizin karesi altının karesi çarpı üçün karesiydi, değil mi? Artı altının karesidir. altının karesi ortak parantezine aldım. üçün karesi artı birdir. Dolayısıyla bu da eşittir. altının karesi çarpı ondur. X kare buymuş değil mi? X kare buydu. E, x nedir? Karekök alacağız demek ki bunları. X eşittir. Karekökü aldık. Karekök içinde bu ifade altı dışarıya çıktı ama on dışarıya çıkamadı. Cevabımız buymuş demek ki. Evet. Bir diğer sorumuz bu. Bunu size bırakacağım ben. Yolu da gösterelim tabii. O'dan buraya bir dik ineceğiz. İndiğiniz ayak burayı iki eşit parçaya bölecek ve iki tane Pisagor bağıntısından yapacaksınız. Bir uğraşın bir. Bu arada hemen yapalım. Hadi bırakalım dedik ama yine bırakmayayım. Şöyle indik. Bu ayak kirişi ortadan böldü. Kirişimizin uza-, uzunluğu ne kadar? on altı. Yarısı kaç? sekiz. sekiz bura, sekiz bura. O zaman burası kaçtır? üçtür, değil mi? Büyük dik üçgene bakarsanız, şu büyük dik üçgenimize baktığınız zaman Pisagor bağıntımız var, değil mi? Burası sekiz, hipotenüs on. Yine özel üçgen. Burası kaç o zaman? altı. Yani merkezin kirişe uzaklığı altıymış.
Bize neyi soruyor? O C'yi soruyor. X diyelim oraya. O C'yi sorduğu yerde yine bir Pisagor bağıntım var değil mi? Şöyle x kare eşittir altının karesi artı üçün karesidir. Yine altının karesi otuz altı, üçün karesi toplayabilirsiniz. Ben e, pratikliğin nasıl yapıldığını tekrar göstermek istiyorum. Özellikle büyük sayılarda bu ifadeyi iyi yapmak lazım. altının karesi dediğimiz şey üçün karesi çarpı ikinin karesidir. Neden? altı, altı üç çarpı ikidir ve karesi var. üçün karesi ortak parantezine aldım ben. Burada ikinin karesi artı bir kalmış oldu. Burası da üçün karesi çarpı ikinin karesi artı bir de beş yaptı. Karekök alıyoruz tabii. X kare dışarıya x olarak çıkıyor. üçün karesi dışarıya üç olarak çıkıyor. beş içeride kalıyor. Bakın bu ifade önemli, bu çözüm yolu. Burada dediğimiz gibi altının karesi otuz altı, üçün karesi dokuz, topla kırk beş yapar. kırk beşi de dışarıya çıkar da yapabilirdik. Ama burada önemli olan özellikle zor sayılarda bu işlemi yapabilme kabiliyeti. Evet. Yine kiriş ortadan bölmüş bakın, değil mi? Dik çünkü. Burası dik bakın. Bize x'in kaç olduğunu soruyor. Yine dediğim gibi videoyu durdurdunuz ve soruyu çözmeye çalışıyorsunuz. Takıldığınız yerde nasıl olduğunu yap, buradan takip edin. Tabii çözüm yolları değişik olabiliyor. Taktikler de değişik olabilir. Tek bir yön yok. Evet, burası kirişin orta noktasıdır. Burası dört ise burası da dörttür, değil mi? Onları biliyorduk biz. Şimdi O A uzunluğu bizim neyimiz? Yarıçapımız. Bakın dikkat edin. Merkezi çembere birleştiren şu doğru parçaları her zaman nedir? Yarıçapındır, unutma. Dolayısıyla ben şurayı da şöyle birleştirirsem bu da yarıçaptır. E o zaman burası da x artı ikidir o zaman. Ve şurada yine benim neyim var bakın? Bir dik üçgenim var. Yine iş neye kaldı? Pisagor bağıntısına kaldı. Ne edeceğiz? X kare artı dördün karesi eşittir x artı ikinin karesi olacaktır. Değil mi? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşitti. Şu ifadeyi açmam gerekiyor. X artı ikinin karesini açmamız gerekiyor. Nasıl açıyorduk? Polinom ifade. X kare birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani dört x artı ikincinin karesi dörttür. Bu ifade buna eşitmiş.
X kareler birbirini ne yaptı burada? Götürdü. X kareler birbirini götürdü. O zaman dördün karesi on altı eşittir dört x artı dört kalmış oldu. dördü karşıya attık ve dörde böldük. X kaç çıktı buradan? üç. Yani bu kadar soruya göre baktığımız zaman iş hep geometride üçgenlere dayanıyor. Dolayısıyla üçgenler konusunda iyi olmak lazım. Evet. Yine bir sorumuz var. Okuyoruz. Çemberin yarıçapı altıymış, değil mi? O A'da ikiymiş. Bu noktadan çizilen en kısa kiriş diyor. Bakın. Bu noktadan çizilen milyonlarca sonsuz tane kiriş vardır. Bir tanesi şudur mesela. Bir tanesi şudur. Binlerce çizebilirsiniz. Ama bunlardan en kısası hangisidir? İşte bu O A'ya dik olanıdır. Dik olanıdır. Dolayısıyla biz bir tanesini çizmişiz kabul edelim. Yani ona dik olanını ben şöyle çizmiş olayım. Bu ona dik olsun. En kısa olanı dik olanı. Yani şurası doksan derece olacak. Evet, yarıçapım kaçıydı benim? altıydı. O zaman ben şunu şöyle birleştirdim. Burası altıymış, değil mi? O zaman şurası nedir? X'tir dedim. Ve yine klasik olay. Pisagor bağıntısından x kare artı ikinin karesi eşittir altının karesi olacaktır. X kare eşittir otuz altı, dört, otuz altıdan dört çıktı. otuz iki ve x de buradan iki tarafı da karekökü aldık, değil mi? X eşittir otuz altıyı ne diye yazabilirim? on altı çarpı iki diye yazabilirim. on altı dışarıya dört diye çıktı. dört kök ikidir. Tabii x dediğimiz, dikkat edin, kirişin yarısıydı, değil mi? Çizdiğiniz dik kirişi tam ortadan bölüyordu. Dolayısıyla burası da x'tir. Aman cevabı bu demeyin. En kısa kirişin uzunluğu iki tane dört kök ikidir. Değil mi? O da sekiz kök iki santimetredir diyoruz. Evet, bir diğer sorumuz.
Evet. Neyi iyi bilecektik? Üçgenleri, değil mi? Üçgenleri iyi bilmek lazım dedik. Sorumuzu okudunuz şöyle. Soruyu biraz büyüteyim ben. Üzerinde daha iyi çalışmak için. Ne yapalım burada? Ya klasik şey yapacaksınız. Konumuz da belli zaten. Konumuz neydi? Kiriş. Burası bizim merkezimiz değil mi? Merkezden kirişe bir tane ne çizdim ben? Dik çizdim. Burada iki olay oluştu. Dikkat edin bak. Hem üçgen açısından bir dik üçgenim vardı. Dik üçgenin dik köşesinden hipotenüse bir dik indirdim. Hangi bağıntı oluştu burada üçgenlerde? Öklit bağıntısı. Bunu iyi bilelim. Şimdi şu değdiği noktaya K diyeyim ben. Bu K noktası E C kirişinin ortasıdır değil mi? E C kirişinin uzunluğu ne kadar? beş, üç daha sekiz. K noktası tam ortası. Yani E K uzunluğu dört birim. K D uzunluğu ne kadar o zaman? K D, E D beşidir bakın. O zaman burası kaçtır? birdir o zaman. Üçgene geldik. Çemberle işim bu kadar. Üçgene geldim. Bakın üçgenimizde Öklit bağıntısı vardı. Şuraya e, şeklimizi bir alalım. Tekrar hatırlatalım Öklit bağıntısını. Neydi Öklit bağıntısı? Bir dik üçgenim olacak. Bir. Dik köşeden hipotenüse bir dik daha indireceğim. iki. Bu şekli görünce Öklit bağıntım vardı. Şu yükseklik H diyelim şuna. Şu ayırdığı parça P, şu da K olsun. Ne diyordu bize Öklit bağıntılarından birisi? H kare eşittir P çarpı K diyordu. E, sorumda uygularsak, şuraya da H diyeyim yine ben. H kare eşittir dört çarpı birdir. Değil mi? Buradan H kare dörttür. H da ikidir. Demek ki şu yüksekliğim benim ikiymiş. Üçgenin alan formülü neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Değil mi? Alan neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Tabanımız kaç? beş. Yüksekliğimiz kaç? iki bölü ikidir. Değil mi? İkiler götürdü ve alanımız beş santimetre kare imiş. Evet, sorularımıza devam edeceğiz bu şekilde.